Merhaba. Ben Mira. Sizinle bu- bugün bir deney yapacağız. Deney yaptık ve çok güzeldi. Şimdi sizinle de yaptık. Birazcık deterjan sıkıyoruz bir tabağa. Sonra cama bardağa bir su dolduruyoruz bu kadar. Sonra bunu döküyoruz bunun içine. Sonra üflüyoruz. Gördünüz mü? Bu havaya kaldırıyor. Sonra böyle hava baloncukları çıkarıyor. Bunları sizler de annenizle deneyebilirsiniz. Hoşçakalın. Size iyi tatiller diyorum. Görüşürüz.